Merhabalar, Lezzet Tarifi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sağlıklı bir besin türü olan deniz börülcesi yapacağız. Burada 2 bağ deniz börülcem var. Güzelce yıkadım ben bunları. Şimdi bunu kaynamış olan suyumun içine atıyorum. Börülceler yumuşayıncaya kadar yaklaşık 10-15 dakika 2 litrelik suda pişecekler. Deniz börülcelerim 15 dakikadır kaynamakta. Pişip pişmediğini şu şekilde anlıyoruz. Bir tanesini alıyorum. Şöyle parmağımla kolayca aşağı doğru sıyrılıyorsa pişmiş demektir. Ve ocağımın altını kapatıyorum. Bunları şimdi ben soğuk suyun içine alıyorum. Daha çabuk soğusunlar ve rengi daha yeşil kalması için. Ayıklama kısmına geçiyoruz. Bir tane deniz börülcemi alıyorum. Şöyle sap kısmından tutuyorum. Aşağı doğru bu şekilde çekiyorum. Kılçıklı kısmı kullanmıyoruz. Bunu ayırıyorum. Diğer kısmı kullanacağız. Ve bütün hepsini börülcelerimi ben bu şekilde ayıklamaya devam edeceğim. Deniz börülcelerini bu şekilde ayıkladım. Şimdi içine bir sos hazırlayacağız. Burada tavamın içine 4 yemek kaşığı zeytinyağı kattım. İçerisine 1 tatlı kaşığı toz kırmızı biberimi hemen kavurup geleceğim. Börülcemizin içerisine hazırlamış olduğumuz zeytinyağı ve kırmızı toz biber karışımını katıyorum. Ve içerisine bir tane limonumuz vardı. Onu sıktım. Onu katıyorum. 2 çorba kaşığı sirkem var. Sirkemi katıyorum. 1 yemek kaşığı nar ekşisi ve 2 diş sarımsağım vardı. Onları ezdim. Onu katıyorum. İçerisine 4-5 tane cevizim vardı. İri iri doğradım bunları. Onları da katıyorum. Birazını üzerine koymak için ayırdım ve hepsini birlikte karıştırıyorum. Deniz börülcelerini bu şekilde servis tabağına aldım. Kalan cevizlerini de üzerine serptim. Çok faydalı bir gıda. Aynı zamanda çok güzel bir meze, salata hazırladık. Şöyle bu şekilde alıp afiyetle yiyeceğiz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni ve farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.